Matbaacıda bulunan baskı makinelerinde renkli baskı yapan dakikada 30 sayfa, siyah beyaz baskı yapan dakikada 40 sayfa baskı yapmaktadır. Bu makinelerde aynı anda baskıya başlayan matbaacı renkli baskı yapan makine 120 sayfayı bitirdiğinde siyah beyaz baskı yapan makinenin basması gereken 60 sayfa daha olduğunu görüyor. Baskı işlemini aynı anda tamamlayan makineler toplam kaç sayfa çekim yapmıştır demiş. Baskı işlemini aynı anda tamamlayan makineler toplam kaç sayfa çekim yapmıştır demiş. O zaman nereden gidelim? Şimdi renkli var, siyah beyaz var. Burası normalde 30 tane yapıyor sayfa. Burası normalde dakikada 40 sayfa yapıyor. Şimdi baskı yapan makine 120 sayfa yapıp bitirdiğine göre diyor. Aynı anda başlıyor. Renkli baskı yapan 120 sayfa. Yani renkli yapan 120 olabilmesi için burası 4 kat mı olması lazım? O zaman burası da 4 kattan arkadaşlar normalde 160 sayfa yapar değil mi? Aynı anda başladı yani dakikada 30 sayfaya 40 sayfaydı. O 120 sayfa olabilmesi için 4 kat yani 4 dakika geçmiş olması lazım dedim. Buradan 4 dakika geçmiş olması lazım. Burası 120, burası 160 sayfa olacaktır. Ama ve lakin siyah beyaz baskı yapan makinenin basması gereken 60 sayfa daha olduğu görülüyor. Yani bunun 60 sayfa daha yapması görünüyormuş. O zaman arkadaşlar bunu 60 sayfa yapabilmesi için geçen sürede renkli kaç sayfa yapacak onu bulmam lazım. Şimdi gelin oraya yapalım. Mesela normalde siyah beyaz ve renkli var değil mi elimde? Normalde siyah beyaz 40 yaparken bu 30 yapıyor. O zaman 2'ye böldüm yarısı, o zaman bu 20 yaparken arkadaşlar 20 sayfa bu 15 sayfa yapacaktır. Bana siyah beyaz 60'mış diyor. O zaman bunun 60 olabilmesi için 3 katı, o zaman bunu 3 katı, o zaman buraya 45 mi yapacak? Yani hocam 60 sayfa yaparken renkli de 45 sayfa yapacak. O zaman toplamda 160, 60 daha 220 siyah beyaz yapacak, artı 120, 45 daha da 165 sayfada renkli yapacak. Bunları toplarsam da 385 sayfa olmuş olacaktır dostlar. Bak şurada ne yaptık hocam? Siyah beyaz 40 sayfayı yaparken 1 dakikada bu 30 sayfa yapıyordu. Yarısını aldım. Yani o zaman bu 20 sayfa yaparken bu 15 sayfa ilerler dedim. Bana 60 sayfa siyah beyaz lazım. O zaman bunu 3 ile çarptım. O zaman bunu 3 ile çarpmam lazım dedim. Yani siyah beyaz 60 sayfa yaparken renkli de 40 sayfa, 45 sayfa yapacaktır dedim. Ve topladım hepsini gençler, o zaman kaç yaptı? 385 yapmış oldu.